Kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Zekeriya Hoca ile fiillerde çatı konusu başlığı altında etken çatılı fiillerle ilgili test çözmeye başlıyoruz. Hangi seçenekteki cümlenin yüklemi etken fiildir? İlk sorumuz böyle. Yüklemin bildirdiği işi yapan gerçek öznenin olduğu fiillere ne diyorduk? Etken fiil diyorduk. Örneğin öğretmen bu konuyu dün bize anlattı cümlesindeki anlat fiili etkendir. Yani öznesi bellidir. Yüklemi etken fiil bulacağız. Kolideki bütün bardaklar kırılmış. Burada kıran belli olmadığı için etken değildir. Verdiğim tüm sorular bitirilsin. Kimin bitireceği belli değil. Edilgen yani etken değil. Asfaltlanmış sokaklar sulanmış. Sulayan belli değil. Yani öznesi belli değil. Edilgen. Evin minik kedisi dün kaybolmuş derken kaybolan ne? Evin minik kedisi etken fiildir. İkinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemin bildirdiği işin kimin tarafından yapıldığı bellidir. Yani etken fiildir diyor. Düğüne 10 dakikada hazırlanıldı. Hazırlanan belli değil. Elmalar eşit oranda paylaştırıldı. Paylaşan belli değil. Paylaştıran belli değil. Geç yatan abim sabah erkenden uyandı. Uyanan kim? Abim. Yani geç yatan abim şeklinde verilmiş. Cevabımız C şıkkı olacak. Kirlenen çamaşırlar bir güzel yıkandı. Yıkayan belli olmadığı için yüklem bildirdiği işin kim tarafından yapıldığı belli olan sadece C şıkkında. Bellidir. Cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü sorumuz, bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklem etken çatılı fiildir? Yani öznesi bellidir. Yıllardır duyduğumuz, yaşayanların ise büyük sıkıntılar çektikleri Alzheimer uzmanlar tarafından çözülmeye çalışılıyor. Yani burada çalışanlar belli değil. Ancak yapılan tüm çalışmalara rağmen hastalığın detayları tam olarak çözülemiyor. Çözen belli değil. Yeni yapılan bir araştırmaya göre hastalığı bir tür virüsün tetiklediği ortaya çıktı. Yani ortaya çıkan ne? Bir tür virüsün tetiklediği. Burada etken olduğunu görüyoruz. Ortaya çıkan ne? Yeni yapılan bir araştırma hastalığı bir tür virüsün tetiklediği. Ortaya çıkan virüsün tetiklemesi. D şıkkında 3, C şıkkında da 3 var. Bakıyoruz. Uzmanlar bu virüsün uçağa neden olan bir virüs olduğunu, söylüyorlar. Söyleyen kim? Uzmanlar. İkisinde de etken çatılı olduğunu görüyoruz. 3 ve 4 cevabımız Denizli olacak. Dördüncü sorumuz aşağıdaki cümlenin hangisinde yüklemi etken çatılı fiildir? Yani öznesi bellidir. Şıklara baktığımızda turunçgiller saçların sağlıklı görünmesini ve hızlı uzamasını sağlar. Öznemiz turunçgiller. Cevabımız Denizli direkt buluyoruz. Diğerlerine bakalım. Meyvelerin enerji deposu olduğundan bol miktarda tüketilmelidir. Tüketen belli değil. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için vitamin kapsülleri tüketiliyor. Tüketen belli değil. Kirazın ağrı kesici etkisinin oldukça kuvvetli olduğu tespit edilmiştir. Tespit edenler belli değil. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak.
Beşinci sorumuz bu metinde numaralı cümlelerin kaçı etken çatılıdır? Bakalım. İnsanın eski çağlardan günümüze kadar varlığının sebebini, evrenin nasıl oluştuğunu, doğada kendi türünden başka hangi türlerin olduğunu sorgulamıştır. Kim? İnsanlık. Etken. Bu soruların bir kısmına o anlık kendini tatmin edici cevaplar bulup hayatına devam etmiştir. Evet. Kim? O. Yani insanlıktan bahsediyoruz. Öznesi var. Bilimin ve tekniğin ilerlemesinden sonra verilen cevapların yetersiz kalması sonucunda müthiş bir ihtisasla araştırmaya koyulup sorular tekrar cevap aramaya girişilmiştir. Burada kim tarafından girişildiği belli değil. Özellikle mikroskop varlığının önemini kavrayan insanoğlu teleskopla birlikte evrende tek olamayacağı sonucu elde etmiştir. Burada insanoğlu cümlemizin öznesidir. Üçüncü cümlemizde etken çatılı değil, edilgen çatılıdır. Yani 1, 2 ve 4, 3 tanesi etken çatılıdır diyoruz. Altıncı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Eski model otobüs yokuşu tırmanırken motor sesi daha da artıyordu. Artan ne? Motor sesi, yani etkendir. Sınavda dereceye giren öğrenciler MEB tarafından tebrik edildi. L eki. Kütüphanede sağa sola dağıtılan kitaplar yerlerine güzelce yerleştirildi. L eki. Yapboz parçaları azimli çalışkan bir çocuk sayesinde tamamlandı. Burada da L eki. Neydi? L ve N ekleri edilgen olan fiillerde, bir de dönüş olan fiillerdeydi. Farklı olan A şıkkı etken olan fiilimizdir. Gelelim 7. sorumuza. İşi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiillere ne demiştik? Etken fiil. İşi yapan gerçek bir öznenin bulunmadığı fiiller ise edilgen fiil denir. Bu bilgiden yola çıkarak tabloda fiillerin öznesine göre değerlendirilmiştir. Buna göre hangisinde veya hangilerinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Babasıyla kardeşinin erkenden pazara gitmişlerdi. Pazara giden babasıyla kardeşleri. Etken. Doğru. Geleceğe nefes etkinliğiyle binlerce ağaç dikildi. Diken belli değil, edilgen. 2. Yanlış. Edilgen olması lazım. Hatalı sürücülere ilgili kanuna göre ceza yazıldı. Hatalı sürücülere ilgili kanuna göre ceza yazıldı. Yazan belli mi? Evet, hayır belli değil. Edilgen. Doğru. Küçük kız saçlarını elleriyle dalgalandırdı. Edilgen değil. Küçük kız burada cümlenin öznesi oldu. Etkendir. 2 ve 4 de yanlışlık yapılmıştır diyoruz. Yani cevabımız Bursa şıkkı. 8. sorumuza bakalım. Bu şemada hangi renkle gösterilen cümledeki fiiller etken çatılıdır? Kuşların sesi herkese huzur verir. Evet, kuşların sesi huzur veren öznemiz var. Etken.
Yoksullara yardım ederdi. Kim? O gizli özne, aynı zamanda gerçek özne gibidir. Etken. Okuduğu şiir çok beğenildi. Beğenen belli değil. Edilgen. İdare tarafından çağrıldı. Çağıran belli değil. Edilgen. Çözülemeyen sorular soruldu. Soran belli değil. Edilgen. Bize etken çatılı diye sorduğu için mor ve yeşil şıkkı etken çatılıdır diyoruz. Dokuzuncu sorumuz. İşi yapan gerçek öznenin bulunduğu fiillere etken fiil denir. Ali okula gitti cümlesinde Ali gitme eylemini yapan gerçek özne olduğu için gitmek fiili etken çatılı fiildir. Buna göre etken çatılı fiil kullanılmamıştır. Lale asırlar boyunca Türk sanatının önemli bir yer tutmuştur. Lale etken. Koştukça saçlarını bir araya bir araya savururdu. Kim? O gizli özne. Etken. Dört parçadan yapılmış bir oda takımı almıştık. Kim? Biz gizli özne. Etken. Sınav tarihinde bir değişiklik yapılmayacağı söylendi. Söyleyen belli değil. Edilgendir. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı diyoruz. Yani edilgen. Aşağıdaki cümlenin hangisinde eylem bir özne tarafından doğrudan yapılmıştır diyor. Ekonomik olarak çıkmaza düşünce arabasını sattı. Kim? O. Etken. Yani özne tarafından doğrudan yapılmış. Diğer şıkları okumamıza gerek yok. Zaman kaybı olmasın. 11. sorumuz etken fiil işi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiildir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki hangisinde etken fiil kullanılmamıştır? Yağmur bulutlar havada toplanınca şemsiyesini öyle alıp çıkmalısınız. Kim? Siz. Etken. Demiryolların gözde olduğu zamanlarda gar bahçelerinde konserler verilmişti. Konser veren belli değil. Edilgen çatılı yani etken fiil kullanılmamıştır. Diğerlerinde yaz tatilinde iki vilayet arası trenlerde vişne şerbeti satıp harçlığını çıkardı. Kim? O gizli özne. Etken. Tabiatla insanın bir olduğunu, en iyi dost olduklarını o zaman anladı. Kim? O gizli özne. Etken. Cevabımız Bursa şıkkı diyoruz. Diğer bir sorumuz edilgen çatılı fiillerle ilgili testimiz. Bakalım soruya. Numaralı cümlelerin hangisinde özne yüklem ilişkisi yönünden diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi inceleyelim. Edilgen fiil neydi? Cümlesi öznesi belli olmayandı. Şenliğe katılan herkese çok teşekkür ederim. Kim? Ben. Etken. Yenildi, içildi, eğlenildi. Yiyen, içen, eğlenen belli olmadığı için cevabımız direkt Bursa edilgen diyoruz. Şimdi şenlik alanımızı eski haline getirip öyle bırakıyoruz. Kim? Biz. Gizli özne, etken. Tekrar buluşmak üzere sizi saygıyla selamlıyorum. Kim? Ben. Gizli özne, etken. Farklı olan ikinci maddemiz Bursa şıkkı diyoruz. Tüm veliler toplantıya çağrıldı derken çağıran belli değil. Edilgen olur. Direkt Bursa. Geldi veliler, katıldı veliler, gitti veliler. Yani öznesi belli olur, etken olur. Çağrıldı, çağıran belli olmadığı için edilgen diyoruz. Cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuz aşağıdaki cümlenin hangisinde yüklemi etken çatılı bir fiil değildir diyor.
Bakalım ilk çikolatayı 1819 yılında İsviçre'de 23 yaşında bir genç iş adamı üretti. Üreten kim? Genç bir iş adamı. Yılı mevsim ve güne ayırarak ilk defa güneş yılına dayalı takvimi Mısırlar bulmuş. Kim bulmuş? Mısırlar. Doğrudan kalbi ilgilendiren ilk ameliyat 9 Eylül 1896'da Frankfurt'ta gerçekleştirildi. Gerçekleştiren belli değil. Edilgen fiildir. Farklı. Tarihte ilk basın yayın hayatını Romalılar çıkarmış. Öznesi belli. Etken, etken, etken. C şıkkımız edilgendir. Cevabımız C olacak. Dördüncü sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi yapan belli değildir? Yani edilgendir. Sınava geçen öğrencilerin isimleri okundu. Okuyan belli değil. Direkt cevabı işaretliyoruz. Yolladık biz. Atılır. O. Başladı. Salondaki yerlerini almaya başladı. O ya da onlar şeklinde cevap veriyoruz. Gizli özne etken olarak kabul ediliyor. Ama okunan kim tarafından okunduğu belli olmadığı için edilgendir. Yani işi yapan belli değildir. Cevabımız Denizli. Elektromanyetizma, elektrik ile manyetizma arasında ilişkiyi inceleyen bir fizik dalıdır. Bu ilişki uzun süre araştırıldı ancak 1819 yılına kadar kanıtlanamadı. 1819'da bir elektrik akımına ya da değişen elektrik alanı, manyetik alanına yarattığı ortaya konuldu. Öte yandan elektromıknatısın keşfiyle demir bir gökte manyetizma üretmek mümkündü. Bu basit düzenek günümüze gelen halen kapı zilinde, şalterlerde, telefon alıcılarında ve başka araçlarda kullanılıyor. Bu metinde numaralı cümlelerin hangisinde yüklem edilgen çatılı değildir diyor. Direkt cevabımıza bakıyoruz. Öte yandan elektromıknatısları keşfiyle demirle göbekte magnetizma üretmek mümkündü. Mümkün olan ne? Magnetizma üretmek. Öznesi belli olduğu için edilgen çatılı değildir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet. Burada soru hatalı yazılmış ama soru hatalı değil. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Ne demek? Etken edilgen. İstanbul sokaklarında sakinleştikçe gergin ve mutsuz insanların içi huzur doluyor. Etken. Büyüleyici liman kentlerden konaklamayı, yıkık surları adımlamayı sever. O, gizli özne etken. Kum fırtınasının sesini yankılandıran ayaz geceleri daha da hissediliyor. Hisseden belli değil. Özne yok. Edilgen. Yaz ayında köyümüz dağlarındaki mis kokulu çiçeklerin kokusunu teneffüs etmiştim. Kim? Ben. Etken fiildir. C şıkkı doğru cevabımız olacak. Yedinci sorumuza bakalım. Edilgen fiili iş yapan, gerçek fiil öznesi olmayan fiiller. D, L ve N ekleri getirilmesiyle oluşuyordu. Hangisinde edilgen fiil kullanılmamıştır? Dün satrançta rakibini yenince çok sevindi. Kim? O. Cevabımız belli, etkendir. Diğer soruya bakalım. Hu çeker iniler sazlar, kükremiş dalgalar, coşar denizler, güneş doğar perdelenir yıldızlar, saçar kıvılcımlar sen varsın orada. Aşık Veysel Şatıroğlu'na ait bu dörtlüğün kaçıncı dizesinde edilgen çatılı fiil kullanılmıştır? Cevabımız 3 olacaktır. Güneş doğar perdelenir yıldızlar, burada perdeleyen belli olmadığı için edilgen çatılıdır diyoruz. Cevabımız C şıkkı olacak. 9. sorumuza bakalım. Bu metinden olmalı cümlelerin hangisinde yükleme edilgen çatılıdır? Bakıyoruz bu ayda birçok gelenekler yaşatılıyor. Yaşatan belli değil. 2. Ramazan davulcusunun geleneği de günümüzde devam ettiriliyor. Ettiren belli değil. 4. Yani 2 ile 4 şıkkı yaşatılıyor, ettiriliyor. Edilgen çatılıdır. Cevabımız Bursa diyoruz.
Numaralı cümlelerin hangisinde özne yüklem ilişkisi yönünden diğerlerinden farklıdır? Bakıyoruz. Tokyo kurasında ismi okundu, okuyan belli değildir. Edilgen. Bursa şıkkı. Diğerlerine bakalım. Yaptığım eleştiriler çok alındı. O alındı. Ağırlığı kaldırmayan dal kırıldı. Kırılan ne? Dal. Kavganın ardından olayı anlatmaktan çekindi. Kim? O etkendir. 2 edilgendir. Farklıdır. 11. sorumuza bakalım. Güneş balonu bildiğimiz oyuncaklı balonlar gibi havaylaştırıyor. Hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından bu cümleyle özdeştir? Şişiren belli değil. Edilgendir. Güneş balonu ısıya dayanıklı plastikten yapılıyor. Yapan belli değildir. Direkt A şıkkı diyoruz. Son sorumuz, sözlü öznenin bulunduğu cümlelerde fiiller edilgen çatılır. Örneğin öğrencinin dolapları temizlediği cümlesinde öğrencinin dolapları sözü beyi sözlü öznedir. Cümlede yer alan eylem edilgen çatılıdır. Yani sözlü özne olan cümlelerin hepsi edilgen çatılıdır. Buna göre açık cümlelerin hangisinde edilgen çatılı fiil kullanmıştır? Müziğin sesi mahallenin başından duyuldu. Duyan belli değil. Bu yaz çatıda kiremitleri değiştirdiler. Kim? Onlar. Gizli özne etken. Sabah kahvaltı yapamayınca öğleye doğru acıktı. Kim? O gizli özne etken. Son çaresi olan bu işe dört elle sarıldı. Kim? O. Ne demiştik? Gizli özneler aynı gerçek özne gibidir ve öznesi belli olduğu için bunlara etken diyoruz. Müziğin sesi mahallenin başından duyuldu derken duyan belli olmadığı için buraya edilgen çatılı fiil diyoruz. Evet arkadaşlar, testlerimiz burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde etken çatılı, geçişli ve geçişsiz çatılı fiillerle ilgili test çözeceğim. Şimdiden hepinize kolay gelsin.